Arkadaşlar merhaba, Tammat Matematik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle modüler aritmetik konusunun içerisinde yer alan Ara Test dördü çözeceğiz. İlk sorumuz şu şekilde. beş basamaklı verilen sayının dokuz ile bölümünden kalan beşmiş. Bu durumda x'in kaç olduğu soruluyor. Arkadaşlar dokuz ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamları toplamına bakmamız gerekiyordu. Eğer dokuzun katıysa e, sayı dokuza tam bölünüyordur. Burada da beş kalanı elde etmemiz isteniyor. Dolayısıyla verilen rakamların toplamı dokuzun katı artı beş şeklinde tanımlanmalıdır. Yani yapalım işlemimizi. üç artı x artı dört artı iki artı altının ne olmasını istiyoruz biz arkadaşlar? dokuz k artı beş şeklinde tanımlanmasını istiyoruz değil mi? O halde arkadaşlar buradan K'nın iki olduğunu düşünürsek e, x'in sekiz olması gerekiyor. Dolayısıyla e, verilen şart sağlanıyor. Yani dokuz ile bölümünden sayının kalanı beşe eşit oluyor. Bu şekilde de x'i sekize eşit elde ediyoruz arkadaşlar. Sıradaki sorumuz aşağıdakilerden kaç tanesi on bir ile tam bölünebilir demiş. Ne yapıyorduk? Birler basamağından başlayıp artı eksi artı eksi şeklinde sayıyı ayırıyorduk aslında. Ve bu şekilde gerekli olan toplama ve çıkarma işlemlerini yapıp sayı on birin katı mı değilse hangi kalanı elde ediyoruz bunu hesaplıyorduk. Yapalım o halde işlemimizi arkadaşlar. Birinci e, bas, e, duruma bakıyoruz ilk önce. altı eksi üç artı iki eksi dört artı bir eksi üç arkadaşlar. Buradan eksi bir sonucunu elde ediyoruz ve bu sayıda on bire tam bölünmediğinden dolayı birinci maddeyi doğru olarak kabul edemiyoruz. İkinci E, duruma bakacak olursak da arkadaşlar x eksi yedi artı dört eksi x artı üç e, durumunu elde ediyoruz ve bu da sıfır sonucunu elde etmemizi sağlıyor ve de, buradan diyebiliriz ki ifademiz on bire tam bölünebiliyor. on üç faktöriyel zaten içerisinde on bir çarpanını bulundurduğundan tam bölünecektir. yedi, sekiz, dokuz şeklinde ilerleyen ifade on yediye kadar yine içerisinde on bir çarpanını bulunduracağından on bire tam bölünecektir arkadaşlar. Dolayısıyla verilen maddelerden üç tanesi on bire tam bölünebiliyor. Cevabımız Denizli. Devam edelim. E, verilen sayı on bire tam bölünebiliyormuş. Buna göre A sayısının kaç olduğu soruluyor arkadaşlar. Hemen yapalım işlemimizi. beş eksi yedi artı dört eksi A artı üç. Ne olmalıymış? on bire tam bölünmeliymiş. Yani on birin katı şeklinde tanımlanabilirmiş. Buradan arkadaşlar yapmamız gereken şey beş eksi yedi eksi iki, dört eksi ikiden iki, iki artı üçten de beş sonucunu elde ediyoruz. beş eksi A, düzenledik sadece şu kısmı, on bir K'ya eşitmiş arkadaşlar. K'nın sıfır olduğunu düşünürsek aslında beş eksi A'nın neye eşit olması gerekir? sıfıra eşit olması gerekir. Buradan da A'yı beş olarak elde edebiliriz. Dolayısıyla cevabımız Bursa'dır.
Sıradaki sorumuz beş basamaklı rakamları farklı, hemen altını çiziyorum. Verilen sayı üçe bölündüğünde iki, ikiye bölündüğünde de bir kalanını veriyormuş. Buna göre x'in alabileceği değerlerin toplamı isteniyor bizden. Hemen yapalım işlemimizi arkadaşlar. Ne diyoruz? iki ile bölündüğünde bir kalanını veriyorsa demek ki birler basamağı tek sayılardan oluşacak. O halde yazalım. Sayımız şu şekilde tanımlanmıştı. Bu sayının birler basamağının biz tek olmasını istiyoruz. Yani bir, üç, beş, yedi ve dokuz değerlerinden herhangi birini alabilir. Fakat rakamlarının da farklı olması isteniyor. Demek ki tek sayı olan bir, üç ve yediden herhangi birini burada eleman olarak alamıyoruz. Sadece geriye kalan beş ve dokuz arkadaşlar. Buraya kadar iki ile bölünebilme kuralını inceledik. Şimdi sırada ne var? üç ile bölünebilme kuralı. Neydi o? Rakamları toplamını incelememiz gerekiyordu. O halde bir artı x artı üç artı yedi, ilk önce y'nin beş olduğu durumu alalım arkadaşlar. Bunun ne olması gerekiyor? üçe bölündüğünde iki kalanını verebilmesi için üç k artı iki şeklinde tanımlanması gerekiyor. Bu birinci durumumuz. İkinci durumumuz ise hemen oluşturalım onu da. bir artı x artı üç artı yedi artı dokuz şeklinde, yani y'nin dokuz olduğu durumu aldık bu kez de. üç k artı ikiye eşit olacaktır bu da. Bu iki durumu incelediğimizde arkadaşlar birinci durumda x'in dört olduğu değeri elde ediyoruz. İkinci durumda da arkadaşlar x'in altı olduğu değeri elde ediyoruz. Sadece bunlar bu şartları sağlıyor. Dolayısıyla da alabileceği değerler toplamı altı artı dörtten ona eşit olmakta arkadaşlar. Yani cevabımız Denizli. Sıradaki sorumuz aşağıdakilerden kaç tanesi beşe tam bölünür? beşe bölünebilmesi için e, birler basamağının ya sıfır ya da beş olması gerekiyordu. Birinci maddeyi direkt eleyebiliriz. Çünkü birler basamağında sekiz var. Dolayısıyla üç kalanını verecektir. Yani beşe tam bölünmeyecektir. İkinci maddeye baktığımızda yine birler basamağında sekizin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ne diyebiliriz? beşe bölündüğünde üç kalanını verir. Yani tam bölünmeyecektir. yirmi yedi faktöriyel arkadaşlar içerisinde neyi bulunduruyor? beş çarpanını bulunduruyor. Dolayısıyla beşe tam bölünür. Dördüncü maddemize geldiğimizde arkadaşlar e, dikkat ederseniz sıfır faktöriyelden kırk yedi faktöriyele kadar olan sayıların toplamı verilmiş. beş faktöriyel ve sonrası zaten beşe tam bölünecektir. Bizim için önemli olan beş faktöriyelden öncesi. Burada elde edilen toplam da arkadaşlar otuz dörde eşit. otuz dört beşe tam bölünmeyecektir. Dolayısıyla da dördüncü maddeyi doğru olarak kabul edemiyoruz. Verilenlerden sadece bir tanesi doğru olduğundan cevabımız Bursa oluyor. Sıradaki sorumuz verilen sayının beşe bölümünden kalan üçmüş. Buna göre x'in alabileceği değerlerin toplamı soruluyor. Arkadaşlar hemen yazalım sayımızı. Bu sayının beşe bölümünden kalanın üç olabilmesi için birler basamağının ya üç ya da sekiz olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu e, sağlamayan ya da aksi bir durum söz konusu olmadığından da ikisini de eleman olarak kabul edebiliyoruz. Alabileceği değerler toplamı da bu şekilde üç artı sekizden on bire eşit oluyor, yani Edirne.
Sıradaki sorumuz ikiye tam bölünebilen üç basamaklı kaç doğal sayı vardır şeklinde gelmiş arkadaşlar. Şu şekilde düşünelim. ikiye tam bölünebilmesi için birler basamağının ne olması gerekiyor? Çift sayı belirtmesi gerekiyor değil mi? O halde arkadaşlar sıfır, iki, dört, altı ve sekiz değerlerinden herhangi birini alacaktır. beş elemandan herhangi birini buraya yazabiliriz. Geriye on eleman var. Rakamları farklı demediği için on elemanın hepsini burada kullanabiliyoruz. Birler, e, özür diliyorum, yüzler basamağında da sıfır hariç geriye kalan tüm elemanları kullanabileceğimizden dolayı dokuz tane elemanı da burada kullanabiliyoruz. Dolayısıyla cevabımız bu şekilde dört yüz elliye eşit olmakta. Yani arkadaşlar Adana. Sıradaki sorumuz sekizinci ve son soru. Aşağıdaki sayılardan kaç tanesi üçe tam bölünür demiş. üçe bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? Rakamları toplamının üçün katı olması gerekiyordu. Ee, birinci maddeye baktığımızda arkadaşlar rakamların toplamının on beşe eşit olduğunu, dolayısıyla üçe tam bölünebildiğini söylüyoruz. İkinci maddeye baktığımızda üç üzeri yetmiş sekiz, evet üçün bir katı sayıya tam bölünecektir. Fakat beş üzeri altı üçe tam bölünmediğinden bu maddenin üçe bölündüğünü söyleyemiyoruz. altı üzeri seksen yedi İçerisinde üçün e, katını bulunduruyordur arkadaşlar değil mi? Aynı şekilde üç de üçe tam bölündüğünden bu sayının da üçe tam bölünebildiğini söyleyebiliyoruz. Dördüncü maddeye baktı, baktığımızda arkadaşlar rakamlar toplamı dokuz artı üç a gibi bir e, sayıya, bir ifadeye denk geliyor. Dolayısıyla elde ettiğimiz ifade üçün katı olduğundan ne olacaktır? E, kesinlikle üçe tam bölünecektir arkadaşlar. Son duruma baktığımızda üç faktöriyelden sonrası zaten tam bölünüyor. Bizim için önemli olan şey üç faktöriyelden öncesi. Bu da arkadaşlar sıfır faktöriyel artı bir faktöriyel artı iki faktöriyelden dörde eşit. dört üçe bölündüğünde bir kalanını verdiğinden sayının üçe tam bölünemediğini söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla verilen maddelerden üç tanesi istenilen durumu sağlamaktadır. Cevabımız Ceyhan'dır. Bu soruyla birlikte videomuzun sonuna geldik. Sizlere tavsiyem bir sonraki videoya geçmeden önce soruları mutlaka kitaplarınızdan tekrar çözün. İyi çalışmalar diliyorum.